Canlar, ne haber? Bu videoya tıkladıysanız muhtemelen kendinizi kanalın kemik kitlesinden biri olarak görüyorsunuz. Bu da demek oluyor ki ya uzun süredir beni takip ediyorsunuz ya da kısa süre önce keşfetmiş olsanız bile kısa sürede arayı kapatıp çoğu videomu izlediniz. Öncelikle bunun için size çok teşekkür ederim. Çünkü kanalı takip eden herkes hem maddi açıdan hem manevi açıdan kanala büyük destek sağlasa da kemik kitlenin, yani sizin verdiğiniz moral ve motivasyonla hiçbir şey kıyaslanamaz. Bu zamana kadar zaman ayırıp kanalımı izlediğiniz, izlenme sayılarımı artırıp kanal reytingime destek sağladığınız, doğrudan ya da dolaylı olarak kanala maddi destek sağlayarak kanalın devamlılığını mümkün kıldığınız için çok teşekkür ederim. Ne zamandır böyle bir teşekkür aklımdaydı. İyi oldu söylediğim. İçim rahatladı. Gelelim duyurular kısmına. Bu kısımda hem birkaç duyuruya yer vereceğim hem de biraz iç dökeceğim izninizle. Çünkü bayağı doldum bu konuda. Canlar, kanal ekibini büyütmek gibi bir niyetim var. Hatta hatırlayacak olursanız bu konuda çok kez duyuru yaptım ancak maalesef kimseyle dikiş tutturmayı başaramadık. Bunun temelde iki sebebi var. Açık ara en büyük sebep insanların ne istediğini bilmemesi. Şu ana kadar kanal ekibine katılan ve katılırken sıkıntı yok, ben düzenli vakit ayırabilirim, hiç problem değil. Zaten ben de bu tür bir işte yer almak istiyordum dedikten sonra 2 hafta içinde kanal ekibinden ayrılmak isteyen insan sayısı kaç oldu tahmin etsenize. Hazırsanız yanıt geliyor. Şu ana kadar sadece kanala video kapak görsellerini hazırlaması için 20'den fazla kişiyle anlaştık. Genelde ilk haftada bırakıyorlar. Birinci haftada bırakmadılarsa ikinci haftada bırakıyorlar. Ben anlamıyorum ki bu nasıl bir heves, nasıl bu kadar çabuk geçebiliyor. En sonunda birini bulabildin mi diye soracak olursanız cevap koca bir hayır. Hala bulamadık birini. Üstelik istisnasız her konuştuğum kişiye de uzun uzun anlatıyorum durumu. Diyorum ki bak, vakit ayırabilecek misin? Daha önce kaç kişiyle konuştum. Hep aynısı oluyor. Bir hevesle başlayıp sıkılıyorlar. Bu cümlelerimi duyan herkes yok bende asla böyle bir şey olmaz diyor ve bir dolu vaat sayıyor ama sonuç değişmiyor. Az önce de dediğim gibi görsel konusunda kanala yardımcı olabilecek biri varsa şu an ekranda görülen maile geçmişte yaptığı görselleri gönderebilir. Zaten profesyonel birini aramıyoruz. Amatör çapta tasarımla ilgilenen ve kanala destek olmak isteyen arkadaşların mailini bekliyorum. Gelelim ikinci duyuruya. Kanalda ben hariç bir metin yazarına daha ihtiyaç var. Eğer hem sinema tecrübenize hem de metin yazma kabiliyetinize güveniyorsanız bir filmin neden efsane ya da neden kestane metnini yazıp gönderebilirsiniz. Buradaki tek şart minimum 1000 kelime olması. Daha önce benzer bir şekilde duyuru yaptığımda tam olarak 160 kişi metin göndermişti ve özellikle tekrar tekrar belirttiğim halde gönderdiği metin 1000 kelimeyi aşan kişi sayısı sadece 4'tü. Bakın akıl alır gibi değil. 160 kişi metin yazıyor, sadece 4'ü 1000 kelimeyi geçmiş. Daha kısa metin gönderen arkadaşlara minimum şartın 1000 kelime olduğunu ilettiğimde de bazı arkadaşlar 1000 kelimenin abartı bir rakam olduğunu, 500 kelimeden fazlasının yazılamayacağını iddia etmişlerdi. Eğer neden efsane ya da neden kestane videolarından birini yazabilecek kadar kendinize güveniyorsanız, şu ana kadar yapmadığım bir filme neden efsane ya da neden kestane metnini yazıp yine bu maile gönderebilirsiniz.
Abi benim neden efsane ya da neden kestane metni yazabilecek kadar iyi bir sinema tecrübem yok ama kısa kısa bilgiler verdiğim shorts videoları yapabilirim derseniz onun için de metin gönderebilirsiniz. Oradaki şartsa şu: 135 kelimeyi geçmeyen 80 kelimenin üstünde 3 metin yazıp göndermek. Yine neredeyse videonun başından beri ekranda duran şu maile metinleri atmanız yeterli olacaktır. Ben de metin yazarlığı yok ama gözlem yeteneğim iyidir diyen arkadaşlar da dilerlerse kanalın kreatif ekibine katılabilir. Kreatif ekibiyle genelde haftada bir toplanıp video fikirleri üretiyoruz ya da neden efsane, neden kestane gibi videoların kreatif aşamasını yürütüyoruz. Filmin iyi ve kötü yanlarını konuşuyoruz. Ana hatları belirledikten sonra işi metin yazarına bırakıyoruz. Ki şu ana kadar yazıları sadece ben yazdığım için işin o kısmından sonrası bana kalıyor. Gelelim bir diğer duyuruya. Ben yıllardır Instagram'da düzenli içerik üretme konusunda sınıfta kaldım. Oraya bir türlü yeterli vakti ayıramadım. İlgilenecek birini de bulamadım. Derken orada nihayet adam akıllı içerik üretmeye başladık. Artık Instagram'ımızda Pelinsu Havva isimli bir arkadaş ilgileniyor ve bence son derece başarılı bir şekilde içerik üretiyor. Kayda değer olduğunu düşündüğümüz tüm sinema haberlerini ilk orada paylaşıyoruz. Girip göz atarsanız en azından bir kısmınızın hoşuna gideceğine eminim. Eğer bizi oradan da takip ederseniz cidden çok seviniriz. Son duyurumsa şu: YouTube video teşekkür özelliğini aktif hale getirdi. İnsanlar sadece canlı yayınlarda bağış yapıyorlar. Ancak normal videolar çok çok daha fazla izlendiği halde YouTube bunların bağış almadığını fark etmiş olacak ki süper teşekkür özelliğini çıkarttı. İzleyiciler o video için harcanan emeği beğenip çorbada bizim de tuzumuz olsun şeklinde düşünürlerse diye hazırlanmış bir özellik. Bu videoda dahil her videonun altında teşekkür kısmını görebilirsiniz ve dilerseniz bütçenizi sarsmayacak düzeyde kanala tek seferlik bağış gönderebilirsiniz. Her zaman yaptığım uyarıyı tekrarlayayım. Evet, kanalın devamlılığını sürdürmek için hem katıl desteklerine hem de süper teşekkür gibi doğrudan bağışlara ihtiyacı var ancak eğer göndereceğiniz para sizin alacağınız bir şeyden vazgeçmenize neden oluyorsa lütfen göndermeyin. Önce kendinizi düşünün. Benim uzun vadeli hedefim Evrim Ağacı gibi sponsorları bir kenara bırakıp sadece videolardan elde edilen reklam geliri ve katıl gibi bağışlarla kanalı sürdürülebilir hale getirmek. Ancak şu an için bundan çok çok uzaktayız. Oraya ulaşmak için anladığım kadarıyla kabaca 500 bin kişilik bir abone hacmine ulaşmamız lazım. Yoksa pek mümkün görünmüyor bunu başarmak. Sanırım duyurularım bu kadardı. Sormak ve eklemek istediğiniz bir şey olursa bu videonun altına yazarsınız. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Sevildiğinizi unutmayın. Her cumartesi 15.15'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve iyi ki varsınız.